안녕하세요 시청자 여러분. Bugün size söz verdiğim, uzun zaman sonra yaptığım okul kampüsü videomuzla karşınızdayız. Ama tek başıma gelmedim, size bir arkadaşımı getirdim. Bakalım kimmiş bu arkadaşımız?
Merhaba, ben 제이스. 저는 아이셰 친구고요. 그리고 한 9년 전부터 아이셰를 알고 있다가 한국에서 이렇게 만나서 아이셰 학교로 놀러 오게 돼서 같이 시간을 보내려고 합니다.
가보자.
음.
Evet arkadaşlar, şimdi okulun girişi bu. Burada Korece şurası S ve şurası Ya gibi olduğu için Şa diye burayı adlandırıyorlar. Şade diye de söylüyorlar. Yani 서울대에 Şade diye de söylüyorlar. Şöyle gösterelim. <laughs> 뭘 찍어야지. Evet, görüyorsunuz. 여기 버스들이 되게 일단 많아.
음.
너무 많아. 그래서 캠퍼스 안에는 진짜 별로하게 돌아다닐 수는 있어.
음.
그런 플러스점은 일단 있고.
음.
근데 단점이 뭐냐면 캠퍼스가 너무 커.
<laughs> 그래 보여.
검정색 머리에 검정색 마스크가 괜찮아요? 아니면 검정색 머리에 흰색 마스크가 괜찮아요? 너를 이기겠어. Okulun girişinden itibaren hiçbir güvenlik yok. İsteyen girebiliyor. Tüm vatandaşlara açık. Sorun yok. Biz de gayet rahat bir şekilde girdik. Evet, otobüs durağımız. 법대. 그럼 여기 법대인가? 나도 잘 모르겠는데. <laughs> 난 너를 진짜 너한테 안내해 주는 게 맞나?
나한테 물어보는 거야? <laughs>
<laughs> 너한테 물어보게 되네. 서울대 학생이 아닌 우리 친구가 안내해주는 서울대학교.
응.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz her yaştan insan geliyor. Sadece öğrenciler değil. Burası kütüphane. Evet, bunlar sizin hediyeleriniz. Acaba kime gidecek? Yağmur yağıyor ve benden daha hazırlıklı olduğunu kanıtlayan arkadaşımız şemsiyesini getirmiş. 참. 가자.
보시죠.
부러운데. Burası büyük ihtimalle Doğa Bilimleri Fakültesi, 자연과학대학. Bu fakültenin devamı. Fakültenin devamı. <laughs> Evet, burası Ziraat Fakültesi. Ziraat Fakültesi. Burası da girişimciler için ayrılmış bir destek bölümü. Sadece girişimci, yani burada diyelim işini açmak isteyen arkadaşlarımız. Arkadaşlar burası mühendisler için uluslararası eğitim merkezi, bakın.
İlerleyelim. Burada direkt engineering diye geçiyor. Mühendislik fakültesi arkadaşlar. Ama hangi mühendislik bunun detayını bilmiyorum. Araştıracağız. Ne kadar büyük. Engineering acayip büyük. Çok büyük ya. Burası profesörlerin toplandığı yer diyebiliriz. Kösuhegan diye geçiyor arkadaşlar. Gayet tatlış bir mekan. Burada da fizik ve astronomi bölümüne giden bir yer var. Bu da Bihter ve Behlül'ün korusu. Buradan bir yerlere gideceğiz şimdi. Bu da okulda istisnasız en sevdiğim yer. Gayet büyük bir sahne var. 어때요?
예쁘네요.
여기에서 무대를 하세요. 왜냐면 거기에 무대 있거든. 쭉 짜잔.
와, 잘 돼 있다. 오, wow. 오, 오.
살짝 불러봐봐. YG 오디션.
겨울이 오면 생각나는 한 사람 하얀 숨결처럼 세상을 물들이는 아닌 척 해봐도 태연한 척 해봐도 눈부신 널 보면 사랑인 걸 알 수 있어. 너만이 내 사랑.
오.
오.
Arkadaşımızı şirketimize aldık. YG'ye kabul edildi. You got accepted to YG. 이젠 합격했어. 축하해.
Thank you.
많이 팬 많이 해주세요.
Teşekkür ederim.
Yurda gidiyoruz arkadaşlar. Yurdu size zaten göstermiştim. Tekrar göstereceğiz. Bir de şey göstereceğiz. 학생식당 yani öğrenci yemekhanesini. 가자. 짜잔! 드디어 기숙사로 왔습니다.
드디어.
Görüyorsunuz. Zaten siz buraya bence aşırı derecede alıştınız diye düşünüyorum. Burada spor aletleri falan var böyle küçük çapta.
Aynen.
Aynen. <laughs> Oo, 잘 사용하는데?
나도 모르게 새로운 단어를 말해버려.
맞아. 여기 내 거였어. 내 동.
음.
Arkadaşlar burada karaoke'miz var. Ben bunu size göstermemiştim. Gelin onu gösterelim. Kapalı canlarım. 6'da açılıyor. Genelde yurtlarda böyle birinci katta falan polis olabiliyor. Bakın bu da polisin olduğu bölge. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Benim en sevdiğim şeylerden biri burada çok fazla yeşillik olması. Görüyorsunuz kampüs full yeşillik. Biraz Hacettepe'ninkine benzetiyorum bu anlamda. 왜 이렇게 비어있지?
Burası yemekhane ama yemekhanelerden sadece bir tanesi. Yemekhane çok fazla var. Şu an yemekhaneye geldik ama 30 dakika daha beklememiz gerekiyor. 30분 동안 기다리셔야 되는데 어떻게 생각해요? 절 미워하시죠?
아니, 그건 아닌데.
확실해?
응.
뭔가 <laughs> 뭐 읽을 수 있는데 생각은.
배가 고픕니다.
맞아. Bu yüzden biz milkisi aldık. Bu benim en çok sevdiğim içeceklerden biri. Süt ve gazoz karışımı ama yeni bir tane çıkmış. Sütlü ekmek tadında.
말할 수 있었.
해봐, 빨리 해봐, 빨리 해봐.
슛 에크맥.
어, <laughs> tadında.
맛은 몰라. <laughs> 타든다.
Tadı. 응, 좋아, 좋아, 좋아.
슛 에크맥 타든다.
오, 멋있습니다.
어,
Burada geldiğiniz zaman burada Seoul National'ın üyesi misiniz, değil misiniz seçebiliyorsunuz. Diyelim ki üyesi değilsiniz. Burada menüleri seçebiliyorsunuz. Neyle ödeyeceğinizi söylüyorsunuz. Fişinizi alıyorsunuz ve yemekhaneye gidiyorsunuz. Biz bunu aldık. Gördüğünüz gibi koronayı engellemek için böyle camlar var. Karşınızda da var. Sonra da tepsinizi buraya bırakıyorsunuz. Sadece kaşıklarınızı ve çatallarınızı, yani çubuklarınızı buraya bırakıyorsunuz. Çöpünüzü de atıyorsunuz. 맛있었습니까?
네.
Buradan öğrencilerimiz piniyor gördüğünüz gibi. Burada ise evliler yaşıyor. Da Seoul National'ın kafesi. Bakın böyle. 오늘 어떻습니까? 서울대를 좋아하셨습니까?
네, 너무 예뻤어요. 그리고 오늘 여러 가지 경험도 한 것 같아서 너무 재밌었어요.
다행이네요. 맞아. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Seoul Üniversitesi böyle aslında daha büyük bir kampüs ama hepsini maalesef gezemedik. O yüzden şimdi sadece bu kadarını gezdik. Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutsanız da olur. Ben böyle şeyleri takmıyorum ama yine de elinizden geldiğince destek vermenizi önemsiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.